Büyük bir risk almış, tebrik ediyorum. Yani Mehmet Yolyapar'ı takdir ediyorum. Ahlatçı'nın gazetecisi etiketini üzerine yapışacağını bilerek ya da onu düşünmeden hiç göz ardı bile ederek savunmuş bir iş adamı bak.
Risk ederek.
Bu çok önemli bir şey, kolay bir şey değildir.
Gazeteci Ayhan Aykanat, Bakan Yardımcısı Muhsin Dere'nin Sungurlu'ya gelerek fişek fabrikası ile ilgili süreci anlattığını ve iş adamı Ahlatçı'ya sahip çıktığını belirtti.
Sungurlu'ya Savunma Bakan Yardımcısı geliyor Muhsin Dere. O da Muhsin Dere de orada fişek fabrikasının sürecini anlatıyor. Ondan sonra barutu kim yapacak derken diyor Ahmet Ahlatçı ile görüştük, o yaptı falan filan. Biz burada işte şöyle yaptık, böyle yaptık. Yani yasal süreçlerin doğru bir şekilde işletildiğini falan anlatarak olaya Ahlatçı'ya sahip çıkıyor.
Aykanat son dönemde bu kadar asılıyor olmasının Dere'nin milletvekilini oynadığı anlamına geldiğini söyledi.
Oradan da şu çıkıyor ki Muhsin Dere birçok şeyi Sungurlu'ya yapıyor ya. Bu son dönemde çok bu kadar asılıyor olması ne da şöyle yorumlamak lazım. Muhsin Dere daha önce de milletvekili adayı olduğu için Muhsin Dere doğrudan milletvekilliğine oynuyor. Ama bu kadar böyle hani bir bürokratın, bak siyasetçi değil, bir bürokrat olarak Muhsin Dere bakan yardımcısı, hani her ne kadar siyasi bir kimliği olan bir pozisyon da desek sonuç itibariyle burası bir bürokrasi, bakan yardımcılığı. Muhsin Dere bu fabrikalar falan filan konusunda Çorum'daki teşkilatla hiç danışmadan, mesela milletvekillerini falan bile bilgilendirmeden burada yaptığı şeylerle ilgili işte o EDS'de şunda bunda hepsinde bütün bunları atlayarak falan yapıyor. Şimdi normalde Çorum'daki vali bir şey yapmak istese milletvekili atlayarak yapıp da sonra da çıkıp da böyle bir açıklama yapamaz. Ben şuraya şöyle yaptım diye. Muhsin Dere eğer Çorum'da AK Parti'de milletvekili olursa
Muhsin Dere'nin bunları Çorum Teşkilatı'na danışmadan yaptığına dikkat çeken Aykanat, Çorum'daki vali bir şey yapmak istese milletvekillerini atlayarak yapıp şunu yaptım diyemez. Çorum'da AK Parti'den milletvekili olursa o zaman bir de şöyle çıkacak. İş adamının gazetecisi vardı, şimdi de milletvekili olacak. 3 milletvekili de herhangi bir iş adamının iş takibini yapan milletvekili konumunda değil dedi.
ya da bu arkadaşların mesela Ahmet Ahlatçı Bey'in şanssızlığı, bu dönem Çorum'daki 3 milletvekili de herhangi bir iş adamının iş takibini yapan, danışmanlığını yapan milletvekili konumunda değil. Mantıken düşününce bu da kötü de gelmiyor bana. Hani iş adamı açısından doğrudur. Benim kişisel yorumun ötesinde
Ama yani bir işte çıktığı zaman da koştururlar diye düşünüyorum.
tabii yani benim kendi yorumun ötesinde bir iş adamının, hani Türkiye'de var iş adamlarının finanse ettiği, desteklediği milletvekili Çorum'da da vardı. Sonra şutladılar onu. Böyle bir milletvekili ihtiyacı da olabilir. Ahmet Bey'in de böyle bir milletvekili ihtiyacı olabilir. O ihtiyacı da Şu anda görünürde Muhsin Dere karşılayacakmış gibi görünüyor. Muhsin Dere'ye önce şu soruyu soracağız öyle bir süreç gelirse. Yani Sungurlu'nun milletvekili mi olacaksınız, Çorum milletvekili mi ya da işte ya da iş adamlarının milletvekili mi olacaksınız, Çorumluların milletvekili mi olacaksınız diye bir soru soracağım. Yani öyle bir süreç gelirse.